Evet kıymetli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak Cuma günü maç tahminlerinde bulunacağız. Her ligden birer tane güzel maç var. Vallahi çok hoşuma gitti benim bülten. Bunların canlısından da daha çok güzel paralar kazanırız. Ve şunu da söyleyeyim. Bu videomuza yeteri kadar beğeni gelirse biliyorsunuz açıklama kısmındaki Telegram grubumuzdan paylaşıyoruz. Canlı maçlarımızı, kuponlarımızı Cuma günleri. Eğer videomuza yeteri kadar beğeni gelirse. Bunları da oradan paylaşacağız. Kuponlarımızı da oradan paylaşacağız. Basketbol maçlarımızı da oradan paylaşacağız. Hepsi açıklama kısmındaki bulunan Telegram grup linkimizden. Ya da açıklama kısmında eğer bulamıyorsanız yorumlar kısmındaki Telegram grup linkimiz var orada. Hemen Telegram grup linki diye tıklayıp gelebilirsiniz. Ya da Telegram'dan İddaa Fakültesi diye arattığınız zaman direkt biz çıkarız karşınıza. Oradan da kanalımıza gelebilirsiniz. Cuma günleri herkese açık Telegram grubumuzdan paylaşımlar yapıyoruz. Katıl grubumuz var, WhatsApp grubumuz var. Onlarla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmından, Instagram'dan, Twitter'dan, Telegram'dan her yerden yazabilirsiniz. Sadece ve sadece bizim olduğumuza emin olmak için, yani Harun Karabulut olduğuna ya da İddaa Fakültesi'nin diğer adminleri olduğuna emin olabilmek için kullanıcı adına bakın. Artık bizim adımıza size yazan olursa işte ben Harun seni gruba alacağım vesaire, sana şöyle indirim şöyle bir şey diye yazan olursa kesinlikle inanmayın, dolandırıcıdır. Öncelikle Harun Karabulut olduğuna emin olun. Ben çünkü ses kaydı atarım benimle konuşan insanlara. Bir de sizler bana yazmadan ben sizlere yazmıyorum. Onu da söyleyeyim. Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bomba gibi bir gün bekliyor bizi. Artı üstüne hafta sonu harika. Yani cumartesi pazarı zaten kaçırmayın. Hemen abone olun, bildirimlerinizi açın. Harika bir bülten var. 2 gün üst üste çok güzel. O yüzden onları kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açarsanız bizleri mutlu edersiniz. Artı kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Bu alt anekdotu da ekleyelim. Ondan sonra maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Samsunspor'la Kocaeli karşılaşması. TFF 1. Lig'e pek fazla girmiyorum. Onu söyleyeyim. Ama girersem de bu maçın özelinde alacağım sonuç ev sahibi 1.5 üst. Kocaeli altlarda biraz sıkıntılı. Samsunspor ise playoff'u kovalıyor. Yani çok büyük beklentileri olan Samsunspor geçtiğimiz sene Süper Lig'in kapısından dönen Samsunspor playoff'a giremedi şu anda. Playoff yani o en altındaki potanın altında. Oradan hani belki sonlarına girebilir. O şekilde orayı kovalıyor. Allah yardımcıları olsun her iki takımın da. Ben güzel ekipler, yani şey olan, geçmişi olan, camiası olan ekipler bunlar. Ben burada ev sahibi 1.5 üstünü değerlendiririm. 1.51 orandan kendi evinde Samsun'un Kocaeli'yi yeneceğini düşünüyorum. İngiltere Premier Lig'den Watford'la Norwich karşılaşması var. Valla ben geçtiğimiz hafta iki takımı da çok beğendim. Güzel para da kazandırmıştı bize. Bu hafta ikisinden de aynı performansı bekliyorum. Bunun kornerine de gireriz. Eğer Telegram grubumuza gelirseniz açıklama kısmındaki. Karşılıklı gol var diyoruz. Watford Norwich karşılaşmasına karşılıklı gol var dedik.
Bir sonraki maçımız Lyon Saint-Étienne karşılaşması Fransa Ligi'nden, Lig 1'den. Lyon hani bu sezon istediği gibi değil, geçtiğimiz sezon gibi değil, biraz daha küçülmüş bir ekip gibi. Yani Barcelona nasıl hemen bir anda böyle çok körerdi, normal sıradan bir takım gibi oldu. Lyon da bu sezon Fransa Ligi'nde biraz öyle debeleniyor, öyle bir takım oldu. Saint-Étienne de zorlu günler geçiriyor, zorlu bir sezon geçiriyor. Burada şunu söyleyeceğim sizlere. Maç sonucu 1 ve 1.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. 1.38 oranı vardı. Maç sonucu 2.5 üstünü alabilirsiniz. Onu değerlendirebilirsiniz. Kornerin çıkacağını düşünüyorum. Saint-Étienne korner kullanan ekip. Kapanırsa Lyon kullanır ama Saint-Étienne zor kapanan bir ekip. Yani o yüzden golüne girdim. Hani maç sonucu 1 ve 1.5 üstüne girdim. Çok hatalar yapıyor. Kademe hataları yapıyor Saint-Étienne. O yüzden gol yiyorlar. Lyon tarafından da 2 gol bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üstü varsa onu da değerlendirebilirsiniz. İspanya La Liga'dan Espanyol'la Real Betis karşılaşması. Geçtiğimiz hafta bu iki ekip hem bize çok kazandırdılar. Yani geçtiğimiz hafta dediğim bir önceki maçlarında hem de güzel futbol izlettiler. O maçların hatırına bu maçta da benim aklımdaki tercih maç sonucu 2.5 üst. Burada dileyenler Real Betis deplasman 1.5 üstünde riskli tercihten değerlendirebilirler. Çünkü Espanyol'da ne yapacağı belli olmayan ekiplerden bir tanesi. İtalya Ligi'nin bence en güzel ekiplerinin en başında gelir. Benim adıma söylüyorum ve bizim grubumuz adına söylüyorum. Verona Bologna'yı kendi evinde konuk ediyor. Verona'nın eski teknik, yani şu anki teknik direktörü Galatasaray'ın eski teknik direktörü Igor Tudor. Fizik konusunda, kondisyon konusunda harikalar. Taktik konusunda da güzel gidiyorlar. Maçın son dakikasına kadar maçı kovalıyorlar ve geçtiğimiz hafta 4-2 gibi bir skor aldılar. Bize de yine o maçtan çok güzel para kazandırdılar. Hatta WhatsApp grubumuzda rolling maçımızdı o maç. Kornerini de almıştık. Son yine 4-2 bittiğinde 5.5 üstünü de almıştık. Onu da değerlendirdik. Ve burada şunu söyleyeceğim. Ben 1.72 orandan ev sahibi 1.5 üstünü alacağım. Onu değerlendireceğim. 8.5 üst kornerinde 1.42 oranı vardı. Bologna'da bazen deplasmanlarda dişini gösteren ekiplerden bir tanesi. Bu maçta onlardan birisi olursa Bologna kanadından da en az 4, ev sahibinden de en az 6-7 korner alacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde 8.5 üst korneri 1.42 orandan getireceğimizi umuyorum. Almanya Bundesliga'dan Frankfurt'la Bielefeld karşılaşması var. Burada yani ev sahibi 1.5 üst biraz daha cazip görünüyor ama ben Bielefeld'i zorlayacağım. Hani o kanadı zorlayacağım bugün. Çünkü aklımdaki skor 1-1 gibi bir sürprizim var. Bakalım ne olacak? Deplasman 0-5 üst dedim bu karşılaşmaya. Portekiz Ligi'nden Arouca ile Benfica karşılaşması vardı. Deplasman 1.5 üst dedim buna. Ben Benfica'dan en az 2 gol, hatta 3 gol de bekliyorum ama 2 golü baktım mı açık vardı. O yüzden sağlamlaştırmak için en az 2 golünü aldım. Belçika Ligi'nden Oostende ile Antwerp karşılaşması vardı.
Burada da karşılıklı gol var dedim. Aklımdaki skor deplasman ekibinin 2-1 3-1 kazanacağı yönünde. Ama KG'nin daha erken geleceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var dedim 1.41 orandan. Almanya Bundesliga 2. liginden Düsseldorf'la Nürnberg'in karşılaşması vardı. Bu maça da karşılıklı gol var dedim. Her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Güzel çekişmeli bir maç bekliyorum. Hatta ilk yarıdan KG olma ihtimali de yüksek buluyorum bu karşılaşmanın. Değerli dostlar, 21 Ocak Cuma gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Bunlar ve bunların dışında olan bütün maçlara yeteri kadar beğeni gelirse açıklama kısmındaki, yorumlar kısmındaki olan Telegram grup linkimizden, yani Telegram grubumuzdan paylaşacağız. WhatsApp'tan paylaşacağız, katıl grubundan paylaşacağız. Her yerden paylaşacağız bu maçları. Kuponlarımızı da paylaşacağız. Sosyal medya adreslerimizi takip ederseniz oradan da sürpriz kuponlar çıkabilir piyasaya. O yüzden kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Lütfen tekrar altını çiziyorum. Videomuzu beğenelim. Açıklama kısmındaki Telegram grubumuzdan da grubumuza gelelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.